Merhaba arkadaşlar. Geçen hafta, geçen videomuzda izlemiş olduğunuz videomuzda su kabağını işlemiştik. İşlemimiz bitti ama tabi bunun bir daha bir görsel bir şölene gelmesi için birkaç obje eklememiz lazım. Bunu printer'dan beğendiğim bir resmi internet üstünden buldum. Bunu sticker bir kağıdın üstüne çıkartmasını yaptık. Bugün buna kabağımıza ekleyip şu şekilde yapıştırdıktan sonra delme işlemimize devam edeceğiz. Şimdi bu objenin parçasını dikkatli bir şekilde, fazla taşmayacak bir şekilde kesiyoruz. Benim kullanmış olduğum 11 numara uçlu bir neşter bu. Maliyeti de 15 lira, fazla bir şey değil arkadaşlar. 15 lira sapı. 100 tane uç da 15 lira, yani 100 uçla beraber ben şu markayı kullanıyorum. Marka gerçi önemli değil ama 11 numara bu şekilde bir ucumuz var. Bunu kullanıyorsunuz. Maliyeti 30 lira ve bu 30 lira karşılığında da gerçekten verimli bir çalışma yapabiliyorsunuz. Önemli olan kesim tahtası. Bu da 35-40 lira bir şey, fazla ve pahalı değil. Bunu muhakkak alın. Çünkü neşterle kestiğiniz zaman kesinlikle hiçbir iz kalmıyor. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Objelerimizi çıkardık. İki tane objemiz var. Bunun birini kabağın en güzel görünen bir yerine, ikincisini de tam diğer tarafına yapıştıracağız. Evet arkadaşlar, kesmiş olduğumuz sticker'ı aldık. Önemli olan düzgün bir şekilde bunu buraya yerleştirmemiz. İlk baştan geldik. Yavaşça, fazla bu potluklar olabilecektir. Onu artık kendi el yardımınızla yapabilirsiniz. Önemli olan şeklin bütünlüğünü bozmamak.
Şimdi şöyle, biz bunu yapıştırdık. Ama ilk baştan baktığınız zaman kötü bir görüntüler var. Biz bunları delme aşamasında buraya girdiğimiz zaman şunu burada keseceğiz mesela. Bu kod farkını kesinlikle atlatmamız lazım. Yoksa üst üste biner. Mesela şurası. Şurayı görüyorsunuz. Bu şekilde girmem lazım. Beyaza da gireceğim ki bu işlem tamamen tam anlamıyla güzel bir şekilde çıksın. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ikinci sticker'ımızı da yapıştırdık. Karşımıza bu şekilde bir şey çıktı. Bu araları da, boş kalan yerleri de boğmadan güzel bir desenler vererek kendi el yardımımızla çok güzel bir şekilde çıkartabiliriz. Onun da çalışmasını birazdan beraber uygulayacağız. Şu anda elimde görmüş olduğunuz gene bir ayrı stickerlar var. Boş alanları değerlendirmemiz lazımdı biliyorsunuz. Çünkü ne kadar görsellik dolu olursa görselliğimiz o kadar güzel bir şey çıkacak. Yani görsel şölen diyoruz biz buna. Bunu da yine neşter yardımıyla çıkartıyorum. Birinci parçamız hazır. İkinci aynı parçayı bunun gibi bir şey yapmamız lazım ki aynısı olacak ki bütünlük sağlasın. Neşteri kullanırken arkadaşlar gerçekten dikkat etmemiz gereken bir şey var. Siz neştere göre eğilmeniz lazım. Şu hareket mesela, bakın ben bunu yaparken, burayı keserken eğer bu neşteri yanlış yöne doğru çekersem hem böyle bir kayma yapacak hem de bu neşter kırılıp yüzünüze gelme ihtimali yüksek. Bununla beraber çalışırken tabii biz bu gözlük kullanıyoruz. Plastik bir gözlük kullanıyoruz. Şu anda plastik gözlük kullanmama gerek yok. Benim el becerim biraz iyi olduğundan dolayı ben gözlük kullanmıyorum ve neşteri bir cerrahtan daha fazla kullanabiliyorum. Ama sizden ricam bu işlemleri yaparken kesinlikle kesici bir alet olduğundan dolayı çok dikkatli olmanız. Şimdi objelerimizi gene ayırdık. Bir tanesini buraya yaptık arkadaşlar. Eşit biçimde tam ortaya da gelecek şekilde bunu koyuyoruz. İlk baştan ortayı bastırdık. Kenarlara yavaş yavaş eşit bir şekilde devam ediyoruz. Ondan sonra bakın diğerindeki olduğu gibi burada bir tane kaybımız var. Ama biz bunu kendi el becerimizle onu da kaybedeceğiz. Önemli olan bize siyah kısımlar. Siyah kısımlar delindikten sonra beyazlar boşa çıkacak. Onun da bilgisini verelim. Devam ediyoruz. Şimdi delme işlemine başladık.
Öncelikle siyah olan kısımları görmüş olduğunuz gibi bizim ana desenimiz bu. Daha rahat görebilmek için siliyoruz. Bakın üstlerden deldik. Bu içleri de oyacağız bu şekilde. Ona göre uygun ucu bulduktan sonra oyma işlemine başlayacağız. Şimdi hatalı bir işlem yaptık diye düşünelim. Şöyle. Burada ben yanlış uç kullandığımdan dolayı biraz zarar verdik. Ama onu kurtarma çalışmasını göstereceğim. Yine tekrar 0,2 matkap ucumuzu taktık. Şöyle bir şey yapıyoruz hemen. Bakın. Ben burada yanlış delmiş oldum ve burada birkaç hata oldu. Bunu kurtarmak için biraz genişletmek gerekti. Bir iki yerden delip parçayı çıkarttım. Ondan sonra yarım ay şeklinde küçük eğelerimiz var. E takımımız var. Bunun içinden bunu seçiyoruz. Bu şekilde girmiş olunan bölümü temizliyoruz arkadaşlar. Bunu kurtarabilmek için bunun aynısından ya bir altına veya dört tarafına yapmak lazım. Aynı tamamlasın diye bilginiz olsun. Az önce yapmış olduğumuz işlemi düzeltmek için yapılan bir çalışma. Yine aynısını söylüyorum. Bakın işaret buradan geliyor. Tam aynısını getirdim. Bunu deldik. Bunu deldikten sonra bakın tam aşağısında Görmüş olduğunuz gibi. Bundan iki tane elde ettik. Birbirini tamamladı. Gerekirse bunun içine bir tel yardımıyla boncuk dizebiliriz. Hiç problem değil. Yanlış bir şey yaptığınız zaman kesinlikle düzeltme olayı vardır arkadaşlar. Hiçbir şekilde paniğe kapılmayın. En fazla su kabağından olursunuz. Yenisini alırsınız. Hiçbir şey sizden önemli değildir. Hiçbir şekilde korkmadan devam edin. Geri kalan işlemleri yaptıktan sonra devam ediyorum. Evet arkadaşlar. 4 tane deliğimiz var. Çok güzel bir şekilde işlendi. Törpü yardımıyla da çok güzel rektifelerini yaptık. İşlemimize devam ediyoruz. Ne oldu? Bunda da aynısını yapmamız lazım. Eğer aynısını yapamazsak başarı elde edemeyiz. Şu anda ikinci şeklimizi deliyoruz. Şimdi etiketi beraber bir kaldıralım. Nasıl bir görüntü çıktı karşımıza ona bakalım. Gördüğünüz gibi istediğimiz şekli bulduk. Az önce yapmış olduğumuz şeklin ona uygun olan, evet, ortalama bu. Hemen kalem yardımıyla geliyoruz. Baktık iki çizginin arasında başlamış. Yani biz bu şekilde geldiğimiz zaman ortalama çizeceğimiz, delim işlemini yapacağımız noktalar burası arkadaşlar. Bakın. Göz kararı yaptığınız her şey, hiçbir şey sizi yanıltmayacaktır. Geldik tekrar. Ölçüyü kaybettik misal. Yine tekrar geldik. İlk önce burada 14. Çap 14. 14 milime geldik. Tam ortaladım. Benim istediğim bu değil.
Evet arkadaşlar, istediğim delik şeklini buldum. Tekrar geldim. Tam ortaladım. Çizdim. Tekrar geldim. Çizdim. Dördüncü ve son deliğimize geldik. İşlemimiz bitti. Şimdi tekrar 1, 2, Arkadaşlar olayımız bu. Şimdi gül desenimize başladık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi gül desenimizi deliklerini yaptık. Koyu olan siyah yerleri tek tek deldik. Şimdi bunun sökme aşamasına geçiyoruz. Sticker'dan kalan izleri temizliyorsunuz. Evet arkadaşlar. Çok güzel bir çalışma oldu. Bunun içinden dediğim gibi bir ışık yardımı olduğu zaman daha güzel bir görüntü olacak. Şimdi yapmış olduğumuz kabağımızı daha iyi bir görüntü elde edebilmek için şöyle yapıyoruz. Mumumuzu yaktık. Bize vakit ayırdığınız için teşekkürler. Daha değişik çalışmalarla yine karşınızda olacağız.